Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Geleneksel Türk Okçuluğu Federasyonu Başkanı ve yönetimi olarak e, buradayız arkadaşlarımızla. E, Geleneksel Türk Okçuluğu'nun e, iki bin on dokuz yılında federasyonlaştık. Sayın Cumhurbaşkanımızın kararnamesiyle özerk yapıda kuruldu. E, fakat yaklaşık bir otuz kırk senedir e, ülkemizde geleneksel okçuluk yapılıyordu. Ama kökleri de takdir edersiniz ki binlerce yıl önceye dayanıyor. Kültürü, gelenekleri, işte manevi iklimi bu anlamda bizim için kıymetli. Sadece bir spor olarak değil, bu hasletlerin de içinde barındırmasını istiyoruz biz. Bunları da yansıtmak istiyoruz. Hep birlikte inşallah. Ee, burada da işte kulübümüzden Ömer Beyler, Fatih Beyler burada bu ateşi yaktılar. Bizler de hem bir onlara ziyaret etmek, hem sizlere bir bu anlamda e, durumu arz etmek ve e, sizlerle birlikte Türk okçuluğunu Kıbrıs'ta e, inşallah bu kurumsal yapısını, federasyonlaşma yapısıyla alakalı adımları da atma adına buradayız. Sizin e, bu anlamda verdiğiniz desteği biliyoruz. E, ben aynı zamanda Okçular Vakfı'nın da e, kurucularındanım, spor kulübü tarafında. E, işte birkaç yıldır da burada vakıf, vakıfla birlikte yapılan organizasyonlara takip ediyoruz. Sizlerin de bu anlamda çok ciddi katkısı, emeği e, var, desteği var. Bu çok kıymetli. E, devletin, e, yavru vatanının en üst makamının bu şekilde bakış açısı bizim de bu branşa e, olan e, gücümüzü, şevkimizi de arttırıyor. Bu e, münhasır bir federasyonlaştıktan sonra biz kendine ait bir yapısıyla, kurullarıyla e, oluştuktan sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın e, imzasıyla e, şu anda yaklaşık e, beş yıl içinde yirmi altı binden fazla lisanslı sporcu sayısına ulaştık. sekiz yüzden fazla kulübümüz var şu anda. İşte beş yıl içinde yaşadığımız ülkece e, dünyada da yaşanan salgınla mücadele esnasında bile e, müsabakalarımıza ara vermedik. Sporcu sayılarımızın artması az da olsa devam etti. Gelinen noktada e, kendine ait özerk bir federasyonun, özellikle Geleneksel Türk Okçuluğu Federasyonu'nun ayrıca olması bizi bu anlamda çok elimizi kuvvetlendirdi. Biz bunun e, Kuzey Kıbrıs e, Türk Cumhuriyeti içinde, yavru vatanımız için de emsal bir oluşum olduğunu düşünüyoruz bizdeki bu oluşumun. İnşallah burada da e, Türk okçuluğunun gelişmesi adına bu federasyonun da bir an önce inşallah sizlerin iradesiyle, büyüklerimizin iradesiyle e, Kıbrıs'ta da e, oluşması bizim için en büyük e, mutluluk verici bir hadise olacaktır. E, Kıbrıs'ın zaten Kıbrıs'a verilen, sizlerin çok daha iyi bildiği e, işte Annan planından sonra verilen bu sözlerin, ambargoların kaldırılması adına da, bu spordaki bu ambargonun da kaldırılması adına, uluslararası e, düzlemde de yer alması adına bu federasyonlaşmanın ben kıymetli olduğunu nacizane düşünüyorum Sayın Cumhurbaşkanım. E, İnşallah müsabakalarda birlikte olma adına da bu e, adımın e, iyi olacağını düşünüyorum. Uluslararası temsiliyet adına da. E, genel çerçevede benim arz etmek istediğim, sizle paylaşmak istediğim Türk okçuluğuyla alakalı kısım e, bundan ibaret. Tabii sizin bu anlamda talimatlarınız, görüşleriniz bizim için kıymetli. Bunları da e, sizden duymak bize mutluluk verir.
Evet, çok teşekkür ederim.
Bir kere burada yıllar itibariyle bir yapı oluşmuştur. Çünkü geleneksel anlamda ata sporu dediğimiz bu sporun popüler, popülaritesi ve gençler arasındaki olan ilgi giderek artmaktadır. Mesela Murat Suiçmez'e ve diğer arkadaşlara, Ömer'e çok teşekkür ediyorum. Bir kere burada bu işin liderliğini yapan, bu işi sürükleyen insanlara ihtiyaç var. Kardeşimiz onu yapıyor Sayın Başkan. Ve netice itibariyle tabii sizlerle olan bağlantılar fevkalade önemli. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nde bu işi bayağı ciddi bir şekilde geliştirmişsiniz. Ve binlerce üye ve dolayısıyla o heyecanın buraya yansıması bizler için çok kıymetli ve değerlidir. O bakımdan uluslararası temsiliyet bakımından da sizlerin desteğiyle bizim çocuklarımızın, gençlerimizin uluslararası organizasyonlarda yer alabilmeleri ve ambargo ve izolasyonlara rağmen e, Türkiye'nin desteğiyle gençlerimizin bazı e, organizasyonlarda yer alması, yarışabilmeleri, bizi temsil etmeleri çok önemlidir. Dolayısıyla o anlamda sizlere çok teşekkür ediyorum. Tabii bu işin altyapısı vardır, bu işin sponsorlukları vardır, bu işin bir hayli boyutları vardır. Bunlar da zaman içerisinde olacağı düşüncesi içerisindeyim çünkü e, ilgi var. İlginin olduğu yerde demek ki gençlerimiz gerek kötü alışkanlıklardan uzaklaşmak için, gerek e, ekip ruhuyla birlikte bir başarıya ulaşmak için yaptıkları özverileri e, o ekip ruhuyla e, mutlak surette bu kendi hayatlarının geleceği bakımından fevkalade disiplinli çalışmalardır. Yani her sporda bir disiplin gerekmektedir. Okçuluk da böyledir. Bunun da tabii kişisel gelişimi, gelecekte kariyerlerinde, mesleklerinde başarılı olabilmeleri için bütün bu çalışmanın çok değerli olduğuna inanmak istiyorum. Ee, ve dolayısıyla sizlere de bir kez daha e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin okçuluk kulüplerine, e, sporcularına göstermiş olduğunuz bu yakınlıktan, ilgiden, alakadan dolayı çok teşekkür ederim. Çünkü Türkiye'nin dediğim gibi e, başarısı açık ve nettir. Dolayısıyla o başarının bir kısmı buraya yansıttığınızda onun misliyle bizim sporcularımız, bizim okullarımız, bizim kulüplerimiz üzerinden bir dönüşüme ve buradaki yapının oluşmasına büyük katkı yapacaktır diye düşünüyorum. Çünkü netice itibariyle bu bir süreç meselesidir, çalışma meselesidir ve yıllar itibariyle bugün e, Ömer Suiçmez'e e, bahsettiğimde Odara e, giderek oyuncu sayısının arttığını söylemektedir. Bu bize cesaret verir. Çünkü neticede iyi oyuncular da çıkıyor aralarında. İyi okçular çıkıyor. Bunlar da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gençliğinin tanıtılması bakımından önemlidir. Yani iyi bir sporcu bayrağımızla bizi temsil ediyor bir yerde. Bu da tabii hepimizin bir milli hedefidir, arzusudur, isteğidir. Bunun olabilmesi için E, çok sayıda çocuğumuzun, gençlerimizin buna ilgi göstermesi ve o ekip ruhu içerisinde çalışması, çalıştıktan sonra kendisini geliştirmesi ve geliştirdikten sonra uluslararası temsiliyet ve dolayısıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kendi değerleriyle, bayrağıyla yarışabilmesi. Bunun tabii başlangıç noktası Anavatan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bir sonraki adım inşallah Türk Devletleri Teşkilatı'dır. Çünkü orada Türk devletleri. Türk devletleri içerisinde Kazakistan'dır, Özbekistan'dır, Türkmenistan'dır, Azerbaycan'dır, Kırgızistan'dır. Bu devletlerin yarışmalarında e, Türkiye Cumhuriyeti'nin yanında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti orada olursa işte Türk devletlerinin anlamı bizler için bir o kadar daha değerli olur, kıymetli olur. Çünkü neticede bu okçuluk esasında e, ata sporudur, Türklerin bir sporudur ve o coğrafyada da atların üzerinde okçuluğun ne kadar e, tabii heyecanla yapıldığını biliyoruz. O bakımdan ben bu sporcu, spora, okçuluğa önem veriyorum. Dedikleri gibi her faaliyette bulunuyorum ve destek olmaya çalışıyorum.
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.
Dolayısıyla sizlere de bir kez daha geldiğiniz için, bu dokunuş yaptığınız için çok teşekkür ediyorum.